İstanbul'da darbe girişimi ve sonrasında hükümetin yürürlüğe koyduğu OHAL kadınlar tarafından protesto edildi. H D P Kadın Meclisi'nin çağrısıyla yüzlerce kadın Kadıköy İskele Meydanı'nda bir araya geldi. Kadınlar darbe girişimi ve OHAL uygulamalarına karşın demokrasi taleplerini ifade etti. Eylemde H D P Eş Genel Başkanı Figen Yüksekdağ konuştu.
Eğer bu zamana kadar meydanlarda kadınlar olsaydı, meydanlarda özgürlük olsaydı, meydanlar tanklarla işgal edilmeyecekti. Bu ülkenin dört bir yanında darbe saldırıları yaşanmayacaktı. Darbelerin ve bütün darbeci zihniyetlerin sonuna kadar karşısındayız. Bugün Türkiye'de darbelere, her türlü darbeye karşı en tutarlı mücadeleyi yürütecek toplumsal kesim kadınlardır. Kadınların özgürlük alanlarını gasp eden bu darbeci zihniyete ve siyasete karşı her yerde özgürlüğümüzü savunacağız, haklarımızı savunacağız. Artık öldürmek, yok etmek, savaşmak dışında bir seçeneğin ortaya çıkması gerekiyor. Yaşam seçeneğinin, yaşatma seçeneğinin ve demokratik çözüm seçeneğinin ortaya çıkması gerekiyor.